Almanya'nın büyük, gerçekten büyük gazetelerin şu anki başlığı bu şekilde. Türk otomobil üreticisi Alman pazarına güçlü bir giriş yapıyor. Ve fiyatlar artık belli oldu yani. Bu şekilde sadece bir gazete değil, birçok gazete bunu haber yaptı. Almanya'nın en büyük gazeteleri aynı manşeti attı. Ne diyor? Bir Türk markası Alman otomobil pazarına güçlü bir adım atıyor ve bu kez söz konusu olan Çin değil, Türkiye. Yani hep Çin'den alışkınlar ya. Ve en önemlisi fiyatlar artık resmen açıklandı. Şöyle de diyebilirim, bu sadece bir otomobil haberi değil. Bu Türkiye'nin onlarca yıldır hayalini kurduğu yerli markanın dünyanın en zorlu pazarlarından birine bir çıkışı. Volkswagen'in, Mercedes'in, BMW'nin memleketinde artık bir Türk markası sahneye çıkıyor. Şimdi TOGG'un Avrupa yolculuğu başlıyor. Bununla ilgili bir bakalım nedir yolculuk. Yeni marka TOGG Almanya'daki iki modeliyle satışa çıkıyor. Hangi modellerin olduğunu buraya bırakıyorum. Şimdi bu modeller 2025'teki Frankfurt Otomobil Fuarı'nda, also IAA, zaten ilgi çekmişti. Şimdi ise resmi sipariş süreci başladı. İsteyenler sipariş verebilir. Siparişler TOGG'un kendi dijital uygulaması True More üzerinden yapılıyor. Yani veriliyor. Gelelim en önemli ayrıntılarından birine, fiyatlar. Şimdi Almanya'da şok etkisi yaptı fiyatlarda diyebilirim. Çünkü TOGG'un en üst versiyonları şimdiden satışta, evet. Ve fiyat mesela T10F Fastback 45.590 euroya satışa çıktı. Ya da T10X SUV 46.190 euroya satışa çıktı. Şimdi rakiplerle durum nedir fiyatlarla ilgili? Bu fiyatlar Alman rakipleriyle kıyaslandığında oldukça dikkat çekiyor. Çünkü neden? Örneğin bir Volkswagen ID.4 şu an yaklaşık 42.600 eurodan başlıyor. Ama aradaki fark şu: donanım bakımından TOGG'un sunduklarının gerisinde kalıyor. Yani TOGG daha fazla donanımlı. Ve asıl sürpriz 2026'da geliyor. 34.000 euro, 295 euro seviyesinden başlayan uygun fiyatlı versiyonlar satışa başlayacak ya da satışa çıkacak. Ve bu sadece Alman markalarına değil, Fransız ve Koreli rakiplere de meydan okuma anlamına geliyor. Bu arada bütün yorumlar bu şekilde, yani bütün haberler bu şekilde yorumlanıyor. Bununla da ilgili yorumlar, haberler bu şekilde donanım olarak rakipleri geride bırakıyor. Neden? Nedeni şu. TOGG'un en büyük avantajlarından biri donanım. Panoramik cam tavanı, Meridian ses sistemi, kış paketi, ısıtmalı direksiyon dahil gibi ya da gelişmiş sürüş destek sistemleri. Yani bunlar TOGG'da standart. Avrupa'da, Almanya'da ve Avrupa'da da diyebilirim. Çoğu markalarda bu özellikler için ekstra ödeme yapmak gerekiyor. TOGG ise ilk günden yüksek kalite artı rekabetçi fiyat mesajı veriliyor bu şekilde. Şimdi Türkiye'de bu bir başarı. Şimdi Almanya sınavı ya da Avrupa sınavı başlıyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. TOGG 2025'in ilk yarısında Türkiye'de 17 binden fazla araç sattı SUV modeli T10X ülkenin en çok satan elektrikli otomobillerinden biri haline geldi bu kısa zaman içinde. Yani marka kendi ülkesinde, Türkiye'de şimdiden pazar lideri. Almanya'da durum ne? Almanya'da ilk 600 araç Ekim 2025 sonunda teslim edilmeye başlanacak. Bu da şu demek: bu Türk otomotiv endüstrisi için sembolik bir dönüm noktası demek. Sonuç olarak şöyle de diyebilir miyiz? TOGG bir otomobilden fazlası. Çünkü TOGG'un Almanya çıkışı sadece bir araba lansmanı değil. Bu Türkiye'nin teknoloji ve sanayide geldiği noktayı gösteren bir mesaj da içeriyor. Yani mesaj nedir? Biz de yaparız, hem de en iyisini yaparız. Özet olarak Alman otomotiv devlerinin evinde, ülkesinde bir Türk markası artık sahnede. Uygun fiyatıyla, zengin donanımıyla ve güçlü vizyonuyla TOGG sadece bir rekabet unsuru değil, aynı zamanda hepimiz için bir ulusal gurur hikayesi diyebilirim. Benim için öyle, sanırım sizler için de.